Euzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım. Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar dile getirdiğimiz Getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Ya Rabbi sana iman ettik. Seni Rab, İslam'ı din, Hz. Muhammed aleyhisselamı peygamber olarak kabul ettik. Bizleri imanla yaşamayı, imanla ölmeyi, imanla huzuruna varmayı nasip eyle. Bizleri imanımızda samimi ve daimi olmayı nasip eyle. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen bağışı en çok olansın. Ya Rabbi sana sonsuz kere hamd eder, şükrederiz. Sevgili peygamberimize salatü selam, vesile ve yüksek dereceler ikram eyle. Peygamberimize vaat ettiğin makamı mahmuda nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım. Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen, sayısız alemleri yaratan ve yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan, Rahman ve Rahim olan Allah'ım. Gerçek olarak biliriz ve bildiririz ki senden başka ilah yoktur. Allah'ım doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizleri de Günah ve hatalarımızdan uzaklaştır ya Rabbi. Bizi sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Amellerimizi sahih imanla, davranış ve ibadetlerimizi ihlas ile zinetlendir. Bizi ilim, irfan, hizmet ve faziletler ile şereflendir. Bizleri Allah ve Resulünün razı olduğu hidayet yolundan ayırma bizi razı olduğun kullar zümresine sevdiklerimizle beraber ilhak eyle. Ey Rabbimiz ibadetlerimizi taatlerimizi kabul et. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten niyetlerimizi bilensin. Tevbelerimizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin. Allah'ım dinim dünyam çoluk çocuğum ve malım içinde sağlık ve afiyetle yaşamamı nasip eyle. Allah'ım kusurlarımı ört beni korktuklarımdan emin eyle ey kalpleri evirip çeviren allahım kalbimi dininde sabit kıl biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz yalnız sana yalvarır ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız ey yüceler yücesi bir olan allahım bana dua edin duanızı kabul edeyim buyurdun. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyurdun. Bizim şu acizane, halisane, salihane duamıza icabet eyle. Böylece biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Ey kerim olan Allah, bizi bağışla. Ey rahim olan Allah, bizi bağışla. Ey ikram edenlerin en keremlisi olan Allah, lütfunla ve ihsanınla bizim günahlarımızı bağışla. Allah'ım bizi affet çünkü sen kerem sahibisin, affetmeyi seversin. Allah'ım bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz hatalarımızı, günahlarımızı bağışla. Bizlere merhamet buyur. Şüphesiz sen merhametlilerin en merhametlisisin. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle. Bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi de pak eyle. Hayırları feth eyle, şerleri def eyle. Sonumuzu hayır eyle. Kulluk edenlerden, affını erenlerden eyle. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle hakikatten şaşmayanlardan doğru yolu bulanlardan eyle Allah'ım bizi Kur'an süsüyle süsle Kur'an ile bize lütfet Kur'an ile bizi şereflendir Kur'an elbisesini bize giydir Kur'an ile amel edenlerden eyle Kur'an hürmetine bizi cennetine koy Kur'an hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizi koru ey Rahim Ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet et. Ey bağışlaması ve ihsanı sonsuz olan Allah'ım, ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımızı ödeme imkanı ver. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle ya Rabbi. Ailevi ve başka ne türlü sıkıntısı olan kardeşimiz varsa Onları bu sıkıntılardan kurtar ve selamete çıkar ya Rabbi. Allah'ım vermiş olduğun nimetlerin elimizden çıkmasından, sağlık ve dirliğimizin bozulmasından, beklenmedik felaketlerden ve gazabının her türlüsünden ancak sana sığınırız. Bizi hakkı hak bilip hakka uyanlardan, batılı batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmetine erenlerden eyle. Allah'ım, senden bildiğim ve bilmediğim tüm hayırları, iyilikleri ister. Bildiğim, bilmediğim tüm şerlerden sana sığınırım. Allah'ım, yaptığım ve yapmadığım tüm şerlerden sana sığınırım. İlahi, bizleri geçmişin tasasından, geleceğin endişesinden, korkaklıktan, cimrilikten, tembellikten, ihtiyarlık düşkünlüğünden, dünya fitnesinden Kabir azabından, zulmetmekten, zulme uğramaktan muhafaza buyur. Günahlarımızı affeyle, vicdan genişliği lütfeyle, rızkımızı helalinden eyle. Vermiş olduğun rızıklara karşı kanaat, kâr Nefsimizi günahlara kaydırma, ilahi. Bizleri nimetlerine şükreden kullarından eyle ismini aşkla zikreden zakirlerden eyle. Bunca nimetleri yiyip biçip de nankörlük eden gafillerden eyleme Ya Rabbi. Dinimizi, devletimizi, milletimizi ve yapmış olduğumuz hizmetlerimizi, insi ve cinni şeytanların, kafirlerin, zalimlerin, fasıkların, özellikle zamane münafıkların şerlerinden muhafaza eyle. Bu şerli insanların kurmuş oldukları tuzaklar başlarına çevir Ya Rabbi. Bizleri huzur için Kur'an ve sünnet rehberliğinde yaşamayı nasip eyle. Dünya ve ahiret saadeti ver bizlere. Bizleri doğru yoldan ayırma. Yaşamımızda İslam yolundan çıkmadan son nefeste kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid ile göçmeyi nasip eyle. Senin en sevdiğin amel üzere ruhumuzu teslim eyleyip sana kavuşmayı nasip eyle. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Çok affedici ve cömertsin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين